İyi günler teknoozel.com takipçileri. Bugün Arnica Bora 5000 modeli sulu tip süpürge incelemesini yapacağız. Bu süpürgeyi yaklaşık 5-6 ay oldu alalı. Kullanıyoruz. Memnunuz. Bunun internette pek bir açıklamasını göremediğim için bunun incelemesini yapma ihtiyacı duydum. Süpürgenin teleskopik bir borusu var. Gördüğünüz gibi Hepa filtresi şu şekilde çıkıyor ve hiçbir şekilde tozu dışarı atmadığını söyleyebilirim. Daha önce çünkü benzer başka bir markanın da kullandık. Onda sıkıntılar yaşadık. Kovası bu şekilde pratik olması en büyük avantaj. Kirli suyu dökülüp tekrar konması rahat oluyor. Şimdi kısaca kullanımından bahsedelim. Şöyle topluyoruz bunu. Bu 5000 modelinin bir üst versiyonu daha çıktı. Şu boruyla şu kısım yekpare olarak dökülmüş. Ayrı ayrı değil de tek parça olarak yapılmış. Bana bundan geldiği için mecburen bunu kullanıyoruz. Bunu şöyle seviyesine kadar su dolduracağız. Evet. Suyu seviyesine kadar koyduk. Görüyorsunuz. Şimdi yerine takıyoruz kovayı. Üst kapak herhangi bir kapatma şeyi yoktur. Klipsi. Vakumun etkisiyle kapanır bu kapak. Burada motor gücünü arttırıp azaltmaya yarayan düğmemiz bulunmakta. Gelen uçlarda şöyle turbo koltuk temizleme ucu, turbo başlık halı temizleme ucu, sert zemin temizleme ucu, perde toz alma ucu, Bu da yer, köşe, kalorifer peteklerini temizlemek için uç. Bu da yine sert zemin veya koltuklarda kullanmak için bir uç. Standart ucu da bu zaten. Standart ucumuz. Kablo açıp sarma. Otomatik. Bunun dışında çok fazla toz çekildiği zaman içindeki suda köpürme olabiliyor. Köpürme gördüğünüz an suyu döküp yeni su koymanız çok zor olmuyor. Pratik yani, hemen döküp yeni suyu koyabiliyorsunuz. Şimdi süpürmeye geçelim. Görmüş olduğunuz gibi filtreleme bu şekilde. Havayı buradan atıyor. Hepa filtre geçen ince toz geçmişse eğer onu tutuyor. Hepa filtresi yıkanabilir tip. Yalnız çok fazla yıkama ihtiyacı olmuyor, onu belirteyim. Yani 5-6 ayda bir yıkasanız yeterli. Şimdi turbo ucu taktık. Halı temizleme turbo ucuyla daha kullanışlı oluyor. Şu şekilde döndüğünü görebilirsiniz. Şu şekilde çekildiği zaman zaten halıda bütün tozu tüyü çekiyor. Temizleme kalitesi oldukça güzel. Yani bu fiyata alınabilecek en ekonomik fiyat performans ürünü denebilir.
Yani temizliği gayet güzel. Temizlik bittikten sonra da içindeki kirli suyun değişimini göstereceğim. Evet. Temizlik işleminin bitmesine yakın fazla toz çekildiği zaman suda köpürme meydana geliyor. Onu göstereceğim size. Bakın. Evet, işlem bitti. Şimdi kovanın temizlenmesi. Kova bu kadar kolay alınıyor. Gördüğünüz gibi su bayağı bir kirli. Köpürme şu şekilde. Su bayağı bir kirli. Kovanın açılması şu şekilde. Açıyoruz. Üstteki parçaları çıkartıyoruz. Bunları duş başlığını direkt tuttuğunuz zaman çok basit bir şekilde temizleniyor. Gördüğünüz gibi suyun kirliliği, bütün pisliği buraya çekmiş. Bu şekilde bunu temizleyip tekrar kullanıma hazır hale getiriyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere.